Merhaba arkadaşlar, hayırlı akşamlar dilerim. Şimdi BEGYO hissesine bakacağız. Durumu nedir diye bayağıdır bakmadım. Bir de bakmamın sebebi listemin başındaydı. Bu hisse VIP aylık kanalımda kendi oluşturduğum Excel dokümasyonumda listemin başındaydı. O yüzden de paylaşmak istememiştim. Tekrardan ucuz olmuştu hisse. Çünkü bir ara ne dedim? Bu hisse 3 kaç lira? 3.20 liraya gelip 3.20'den tepki yapacak dedim. Ondan sonra 3.5 muydu? Öyle bir şeydi. İşte hisse kalktı. Şimdi geçmiş analizimde tam geçmiş yayınımda tam hatırlamıyorum ama bu hisse zamanında ucuz dedim. Ucuz dedikten sonra kalktı gitti. Yani tepkisini yaptı. Ondan sonra tekrar geldi. Biz bunu tekrardan aldık. Tepki yaptı, kazandık. Ondan sonra tekrar aşağı geldi. Daha da aşağı geldi. Bakın farkındaysanız tepki yaptığı yerlerden bu hisse daha da aşağı. Çünkü niye? Şu an düşüş trendinde. Yani şöyle söyleyeyim. Orijinal kanalın dışında. Mesela ne oldu? 3.90'a geldi. Ucuz dedim bakın oralardan. 3.90'dan kalktı ise 5.5 liraya gitti. Ondan sonra düştü arkadaşlar. Kaça? 3.65'e. 3.60, 3.70 o civarlar. Oradan bir tepki yaptı. Tekrar ne oldu? Gel. Daha da aşağı geldi bakın. 3.20'lere geldi. 3.20'lerde ucuz dedik. Tekrardan kalktı. 4 lira civarına gitti. Bu sefer tekrardan 3.20'nin altına geldi. Ne oldu? 3 lira. 3 liradan kalktı bu hisse 4 liraya gitti. Hatta 4 lira 10 kuruşa. Şimdi bu hisse listemizin başındaydı. Şimdi hemen anlatayım. Bakın VIP aylık kanalımda görüyorsunuz değil mi? Bakın VIP aylık kanalım. Ne demişim? Bakın 1 Temmuz BEGYO düşeceği yerlere düştü. Biraz daha belki düşebilir yani o anlamda. Dirençleri kısada 3.20 3.40. Anladınız mı? Bakın. Görüyor musunuz? Bakın 1 Temmuz. 1 Temmuz'da bu hisse neredeymiş? Bir bakalım TL bazında. Bakın ucuz demişiz. Kısada 3.20 3.40'ı direnç demişiz. Bakın 1 Temmuz'da bakın tam burada. Buradan kaç kalkmış? Bakın görüyor musunuz? %33. %33. 3.40'ı direnç demişiz. Bakın 3.40'a takılmış, biraz düşmüş, geri toparlamış, çıkmış. Yani sizler de böyle hisselerde bulunmak istiyorsanız arkadaşlar VIP kanalıma gelin. Şimdi Telegram'da VIP kanal oluşturdum ve benimle daha iyi bir iletişim sağlayabilmeniz için de Telegram sayfası oluşturdum. Yani oraya gelin. Böyle hisseleri kolaylıkla elde edin. Ha, bana nasıl ulaşacaksınız? Bu VIP kanala nasıl katılacaksınız? Arkadaşlar YouTube kanalıma geldiğiniz zaman bakın resmimin yanında link var. Açıklamaları da bırakacağım. Bu linke tıkladığınız zaman direkt karşınıza ben çıkarım. Buradan benimle iletişim sağlayabilirsiniz. Ayrıca Telegram'a geldiğiniz zaman Borsacı İlkay Keskin yazdığınız zaman direkt bu kanal çıkıyor karşınıza. Bu kanalda da yani yapmış olduğumuz karları paylaşıyoruz. Bilginiz olsun. Ha, buradan da şu sayıya göre bakıyorum. Yeni kişi geldiği zaman oradan direkt sizlere yazıyorum.
Bakın mesela katılım evde örnek. Yani millet 200'lerden alırken bizler ne yaptık? Ta 80'lerdeyken analiz yaptım. Dedi ki bu hissenin 46-45'i var isterlerse. Ne oldu? Geldi mi? Geldi. Ondan sonra biraz zaman aldığı için aşağısı biraz kaydı. Biz VIP kanalında o rakamları güncelledik ve zarar etmedik. Özel çalışmış olduğum Engin Bey'in karı. Bilginiz olsun. Allah bereket versin bizlere. Şimdi arkadaşlar BEGYO hissesine gelelim. Durumu nedir diye bir bakayım. Şimdi arkadaşlar direnci takılmış. Şimdi günlük grafikte bakıyorum. Dolar bazında bakıyorum. Şimdi direnci takılmış bu hisse. Düşerse ne yapar? Şimdi onlara da bakalım. Şimdi bunu tekrardan güncellemek lazım. Çünkü gelirse bu sefer 3 liradan tepki almaz da daha da aşağısına düşebilir. Bilginiz olsun. Çünkü şu an orijinal bandı bu değil hissenin. Bakın orijinal bandı ne biliyor musunuz? Şimdi bu düşen trend, düşen trendti. Bunu bir bu tarafa çekiyorlar. Bakın bir de şurada orijinal trendi var bu hissenin. Bakın şurada. Anladınız? Buraları kırdığı zaman üstteki şurada bir geniş bir bandı var. Bakın. Hissenin geniş bandı var ama o biraz zaman alabilir. Yani hemen yapmayabilir. Bakın şu band. İleride güzel yeri var bu hissenin. Şu an dökme politikası. Şimdi bunu dirence götürecekler. Takacaklar aşağı. Bakın şurada yapmışlar ya bakın. Hop şura. Şuradaki politikayı uyguluyorlar. Yani adamlar sistemli çalışıyor. Yani nasıl dökeceğini, nasıl bunaltacağını biliyorlar. Küçük yatırımcıyı çırpmayı iyi biliyorlar. Şimdi arkadaşlar aşağıya bir gelelim. Düşerse ne yapar? <clears throat> Aralarda tabii yine destekler var. %4,5'u var. Bakın %4,5. Ondan sonra şurayı da alalım ya. Şimdi kısada faydası olur. Kısada faydası olur. Şurayı aldım. Tamamdır. %4,5. %8,70. Bakın %4,5. %8,70. Buralardan tepki alır ama düşmeye devam ederse aşağı getirirler bunu. %14, %19,5, %25 ve isterse %28. Bakın %25 ve %28. Yani çırpmaya devam ederlerse bu hisseyi %28'e kadar önlem almak lazım. Şimdi yukarıda yaparsa ne yapar? %1,80. %1,80.
Başka nesi var? Başka takılabileceği yerler. Bakalım. Şimdi şurası var bakın. Şuraya belki takılabilir. %7. Bakın %7'ye takılabilir. %14 isterlerse şöyle piyasada çok kötü olmazsa, biraz da K'ye şey yaparsa, K'ye uzaklaşırsa bunu %14'e falan götürürler. Orada gidiyor diye bu hisseyi orada alırlar. Orada aldıktan sonra bir sert bir düzeltme yaptırırlar. Bakın şuradaki gibi bir sert bir düzeltme yaptırabilirler. Yani tehlikeli olur ya. Hani tehlikeli olur. Gerçekten de bu hisse düşen trendi kırmak istiyorsa da %20'yi kırması lazım bakın. %14 ve %20 önemli yerler. Buralarda satış yiyebilir, düzeltme yapabilir. Ama elbet bir gün bir kıracaklar yani sürekli bu aşağı doğru düşecek değil. O orijinal bandına gelir ama yalnız milleti bıktırdıktan sonra. Başka ne yapar? Eğer o %20'yi kırarsa %45. Bakın. %45'i var. Hani %45'in içine girer birkaç gün durursa, yani bakın şuradan kalkmış. Şuraya gelmiş. Tabi bu düşen trendin içinde tabi devam ettirmişler. Şu bantta tutturmamışlar bakın. Şu banda girdirmemişler bilerek. %45 kırar birkaç gün durursa tamamdır. Sıkıntı yok. Ha, tamamen yükseliş ne zaman gelir? %55'ten sonra bakın. %55. %55 kırar. Ondan sonra bir arada bakın şunu yaptıracaklar bu hisseyi. %105'i var. Baskı iyi devam ediyor. Hangi hisseye baksam 2 kat fiyatlar var. Bazılarında 3 kat fiyatlar var. Yani bilerek baskılıyorlar. Baskılayıp baskılayıp millet ne zaman perişan olursa ondan sonra bu hisselerin çoğunu yani bir kat, iki kat, üç kat yaptıracaklar. Görünen o. Milleti soğutmaya çalışıyorlar. Ne olacak? Önüne gelen yani şey yaptı. Yani park gibi zannettiler. Bunu gelince hemen sürekli zengin olurum, İşte kolay para kazanırım diye gelenler var. Öyle değil ya. Kolay para kazanma diye bir şey yok. Bak biz gecelerimizi gündüzümüz veriyoruz. Para kazanırsın. Ama adamlar zengin, yani şöyle bilinçli girersen para kazanırsın ama bilinçsiz girersen paranı pul edersin. Şimdi gelelim TL olarak söyleyeyim size durumunu. %4,5. Arkadaşlar 3 TL 80 kuruş. Bakın 3 TL 80 kuruş. Ardından %8,70. 3 TL 65 kuruş. %14. Bakın %14.
3 TL yani 43 kuruş, 45 kuruş, 45 kuruş yazıyorum. Ondan sonra %19,5'u var. Bakın %19. Buralarda kısa kısa tepki yapa yapa düşürürler. 3 TL yani 20 kuruş. 3 TL 20 kuruş. %25 3 TL'si var. Direkt düz bak, 3 TL direkt düz. Ondan sonra tabi bu yukarılarda tutunmazsa tabi. Ondan sonra %28 var. Yine de önlem almak lazım. Buralara geldi. %28 o çizgi var ya, çizgi oralara geldi. Ama yine de belki test ederse tam bakayım %28. Yani 2 TL 90 kuruş bakın. 2 TL 90 kuruş. Gelebilir. Gelmiş şu an işte ya oralara gelir mi? İşte oralara gelmez muhabbetine falan girmeyin. Çünkü niye gelmez dediğin hisseler geliyor. Bakın gelmez dedikleriniz gelebiliyor. Şimdi yukarı gelelim. %1,80 ama ileride bu çok güzel karlar yazacak. Sadece yeter ki aşağıdan alırsanız sıkıntı yaratmaz. Yani şu an artık biraz risk artmış oluyor yani. Hisse gitse bile risk artıyor. 4 TL 05 kuruş. %7. Yani kaç TL'si var mı? Bakın bir saniye bir. %7. Yani 4 TL 27 kuruş. 4 TL 27 kuruş, hatta 4 TL 30 kuruş, 27 kuruş o civarlarda bir şey. %14. 4 TL 55 kuruş. %20. 4 TL 80 kuruş. <clears throat> Ha burayı kırarsa şimdi bakın %20'yi kırdıktan sonra hissenin biraz da rahatlıyor. %45'e gidiyor. Bakın %45 rahatlıyor yani. Hani böyle tavan tavan giden hisseler var ya, onun gibi oluyor yani. Bu önü açıldığı zaman ha, alım verir mi? Alım vermez. Sizden alır ama size sattırmazlar. Yani size satmazlar. Sizden mal alabilirler ama. Genelde öyle oluyor. Siz ne zaman almaya başlarsanız o zaman hisse düzeltmeye girer. Bilginiz olsun. Dikkat edin. Giden hissede fazla gözünüz olmasın. Bakın bu hisse aşağılardaydı. Aşağıdayken fazla kıymet bilmezler. Şimdi %45 kırdı diyelim. 5 TL 80 kuruşu kırdıktan sonra %55 rahat yapar. Bakın %55 bir tavan daha olmuş oluyor.
Yani 6 TL 20 kuruş. 6 TL 20 kuruşu var. Ha, orayı kırar bir gün, bakın orayı kırar. Zamanla illaki kıracak, biraz zaman alabilir. Kırdıktan sonra arkadaşlar %105 var. Tabii en aşağıya gelir, oradan maliyetlenirsen daha çok kar edersin. O da bir ayrı bir şey. Yani 8 TL 20 kuruş var arkadaşlar ilerleyen zamanlarda. Tabii biraz zaman alabilir. Bilginiz olsun. Arkadaşlar BEGYO hissesinin durumu bu şekilde. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İzleyen arkadaşlardan ricam kanalıma abone olup takip ederse sevinirim. Yani siz de yani VIP kanalıma da beklerim arkadaşlar Telegram'da. Sizler de hisseyi nereden alıp nereden satacağınızı bilmiyorsanız aylık VIP kanalıma beklerim. Hayırlı akşamlar dilerim.